Ayı Ramazan geldi. İlk iftar yapıldı. Çoğu kişi evde ailesiyle bu anı yaşarken özel harekat polisleri görev başında oruçlarını açtı. TRT Haber'de Iğdır'da o polislerin iftarına misafir oldu.
Sofra özenle kuruldu. Ezanla birlikte tüm ekip orucunu açtı. Görüntüler Iğdır'dan. Emniyet Teşkilatı'nın göz bebeği Özel Harekat Polisleri görev başında ilk iftarını yaptı.
Her zaman 7/24 göreve hazırız. Milletimizin duası ve desteğiyle burada görev yapmaktayız. Tüm İslam aleminin de Ramazan'ını hayırla geçirmesini diliyorum.
Ramazan ayının ilk orucu Serhat şehir Iğdır'da açıldı. Bizler de TRT Haber ekibi olarak görevleri başında olan özel harekat polislerinin iftar sofrasına misafir olduk.
Bütün personelimizle birlikte halkımızın güvenliği, asayişi, huzuru için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Üç ülkeye sınırı olan tek ildeyiz. Dolayısıyla buranın güvenlik ve asayişi, huzuru da çok önemli.
Her görevde tek vücut olan özel harekatçılar her daim elleri tetikte, nöbette.
Ramazan ayında da görevimizin başındayız. Üç ülkeye sınır, Türkiye'nin en doğusu Iğdır ilinde görevimizi yapmaktayız.